Le. Nasıl okuyacaktık? Veyahut da la. O kadar. Nasıl okuyacaktık? La. Yani elifle beraber okuyunca, çünkü elif onu bir elif miktarı uzatıyor. La. Nasıl okuyoruz? La. Şimdi burada gördük. La hayır demektir tabii. İşte Arapçada bildiğiniz gibi naam de evet demektir. Evet. Bir de bela vardır. Bela. O da evet manasınadır. Kur'an-ı Kerim'de çok az kullanılır ama biz o belayı en çok nerede kullanıyoruz? Kalu bela diyoruz değil mi? Yani Kur'an alfabesinin, Kur'an elifbasının veyahut da Arapçanın özelliklerinden birisidir ve Fransızca'da vardır. Başka bir yerde de yoktur. Yani olumlu soruya olumlu cevap vermek için oui kullanılır değil mi? Olumsuz soruya olumlu cevap vermek için de si kullanılır. Adeta Arapçada da olumlu soruya olumlu cevap vermek için naam, olumsuz soruya olumlu cevap vermek için de bela kullanılır. Yani Cenab-ı Hak diyor ki ayetinde Elestü bi rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Bakınız olumsuz bir soru. Değil miyim? Eğer naam derseniz evet bizim Rabbimiz değilsin demektir. Ama o olumsuz soruyu olumluya çevirmek için ne yapıyoruz? Bela diyoruz işte. Bu bir efendim Arapçanın güzelliğidir. Dolayısıyla burada la olumsuz bir edattır. Dolayısıyla efendim la dört elif miktarı çekiyoruz. Çünkü üzerinde şu işareti gördüğümüz için. Başka bir kaide daha var. Mesela meddi muttasıl, meddi munfasıl. Ama inşallah bu Kur'an okuyorum programı bittikten sonra yedi sekiz bölümlük kısa bir tecvid bölümü inşallah çekeceğiz. Orada da halkımıza lazım olabilecek, yani değerli seyircilerimize lazım olabilecek küçük efendim tecvid kaidelerini vermeye çalışacağız. Çok derinlemesine olmasa dahi işte orada şu elifle bütünleştiği zaman onun nasıl bir manaya geldiğini, hangi med olduğunu da orada söyleyeceğiz. Ama şimdilik şu arada şunu gördüğümüzde çekeceğimizi, biraz fazla çekeceğimizi, işte dört elif miktarı çekeceğimizi ne yapalım? Şimdilik bilelim, bu bizim için kafi. La e'büdü. Evet. La e'büdü. Güzel. Ma e'büdü. Evet, Kafirun suresinde geçiyor değil mi? Ben ibadet etmem. Yani böyle bir güzellik var orada. Bu da hakeza aynı manaya geliyor yine. Evet. Burada sadece vav ilave etmiş şuraya kadar. Ve la entüm. Evet. Ve la entüm. Güzel. La uqsimu.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de iki tane la uksimu bihadel beled, la uksimu bi yevmil kıyame diye iki surenin de ismidir bu. Evet, buradaki la'nın orada başka bir manaya geldiği inşallah meallerden okursanız görürsünüz. Ben yemin etmem manasında değil, aksine ben yemin ederim ki diye bu lam harfinin başka bir manası var. Evet, şöyle hafifçe dokunuyorum bazen manalara. Niçin? Olur ki merak edersiniz. Gider Kur'an-ı Kerim'i açar da mealiyle beraber bakarsınız diye. Değerli seyircilerimiz için de bu geçerli. İnşallah hemen bir mealleri varsa Kıyamet Suresi veyahut da Beled Suresini açıp o baş kısmındaki şu manaya şöyle bir bakmış olurlar. Çünkü bu bizim için çok önemli. Kur'an-ı Kerim'i niye, niçin öğreniyoruz? Öğrenelim, onun manasına da aşina olalım ve ondan sonra hep dualarımızda söylüyoruz ya, mucibince ne gerekiyorsa, neyi gerektiriyorsa ona göre de amel edelim. Değil mi? Bizim yapacağımız bu. Yoksa Kur'an-ı Kerim sadece okunmak için inmemiştir. Evet. Bir daha okuyalım. La uqsimu. Evet. Evet. Ya erzu. Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu gibi, ya eyyühelle, ya ehlel kitap gibi böyle şu ya'ya biz nida harfi diyoruz. Ey falan deriz ya bir başkasına dikkati çekmek için. İşte odur. Çoğunlukla arkadaşlar unutmayınız. Ya eyyühellezine amenu hepsi bunlar, bunların hepsi çekilir ve dört elif miktarı çekilir. Kur'an-ı Kerim'de de sadece ya eyyühellezine amenu seksen iki defa geçer. Ya ehlel kitap geçer. Diğer yerlerde ya harfi oldukça bu nida dediğimiz çağrı harfi çokça geçmektedir. Onun için çağrı edatı, affedersiniz, geçmektedir. Onun için bununla karşılaştığınız zaman hiç korkmayın. Çoğunlukla zaten şu işareti de göreceksiniz orada. Med işaretini, uzatma işaretini, dört elif miktarı çekiyoruz. Evet, bir daha okuyalım. Ya erzu. Evet. Bu daha ziyade efendim Hud suresinde geçiyor. Yani Cenab-ı Hak yeryüzüne Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın o sulardan dolayı hadi bakalım yer çek suyunu diyor ve yer suyu çekiyor ve ortalık artık bir arazi haline dönüşüyor ve yemyeşil oluyor. Orada geçen bir ayettir. Dikkat ediniz. O ayetin bir parçası. Evet. Ve evhayna. Evet. Ha, bir de baktık şu işareti gördük. Öyleyse böyle bir elif miktarı değil, dört elif miktarı çekmek gerekiyormuş. Şimdi çekerek okuyalım. Ve evhayna İla Musa. Bakın dünkü dersimizde görmüştük değil mi? Şuradaki ya'ya ne diyorduk? Bir hatırlayanlarınız var mı? Bakalım. Ne diyorduk buna? Bakın lamın üzerinde bir dik var değil mi? Bu dik demiştik ki adeta bir elif gibi çeker. A sesi verir. La. E peki şu ya burada nedir? Bu ya'nın ne işi var burada? İşte bu ya da elifi maksuredir. Bravo. Elifi maksuredir. Kısa bir eliftir. Yani adeta bunun önüne bir elif koymuş gibi düşünün diyor. Ben her ne kadar ya isem de şu işaretten sonra beni görürseniz diyor, ben elifi maksureyim artık. Adım bu. Burada da hakeza. Evet. Musa. Evet. Musa. Hep beraber okuyalım bu ayeti. Ve evhayna ila Musa. Güzel. Evet. Görüyorsunuz artık medler, harekeler yerli yerine oturunca okumanın da yavaş yavaş zevkine varıyoruz inşallah. Bu uzun bir ayeti celile. Bakınız işte Kur'an'dan ayetler. Biraz önce derse başlamadan arkadaşlardan birisi, siz de herhalde soruyordunuz. Hocam ne zaman Kur'an'a başlayacağız? İşte başladık. Devam ediyoruz yani. Hatta Kur'an'dan serpiştirilmiş çeşitli ayetler üzerinde okuyoruz. İnşallah kısa surelere de başlayınca hem ezberleyeceksiniz hem de onları inşallah beraberce kıraatıyla okuyacağız. Evet. Fema. Evet. Fema. Şimdi bir de hayır, bir de çekerek okuyalım şimdi. Şunu görünce çekmek mecbur. Niçin bunu önce okuyorum? Dikkat edin arkadaşlar. Adeta şunu görmeyin diyorum önce. Yani şu met e, işaretini görmeyin. E, bu da bir mettir. Ama ne kadar bunun çekimi? Bir elif miktarı. İşte onun için tekrar geriye dönüyorum ki hatırlayasınız. Tekrar bunu görünce de dört elif miktarı çekiyoruz. Yine ondan sonra gelen A, bakınız dik elif dediğimiz, dünkü gördüğümüz dersteydi bu. Evet, beraberce okuyacağız. Yine Musa üzerinde hakeza yine bu med var ve böyle devam edeceğiz. Şimdi okuyalım tek tek. Fema amene. Bir daha. Fema amene li Musa. Evet. Li Musa. Şimdi şu işareti görünce mecburen onu da çekeceğiz. Evet. Li Musa illa. Evet. Li illa. Güzel. Bakınız arkadaşlar, burada hem Ra'nın üzerinde şedde var hem de ya'nın üzerinde şedde var. Burayı okurken aynı zamanda zel harfinin de üzerinde ötre var ve peltektir değil mi? Dün görmüştük zannediyorum. Tha, efendim, zal ve